Yeni videomdan herkese merhaba. Ben Simge. Size çeyiz videolarımı gösteriyordum. Bugün çeyizim için arkadaşlarımdan bana neler gelmişti doğum günümde. Geçen yılki doğum günümden gelenler var. Zaten 3 tanesi o dönem, yani geçen yıldan. Bir tane çok eski olan var, onu göstereceğim. Bir de biliyorsunuz Trendyol'da bu ayın başında bir indirim vardı. İndirim kampanyalar yapmışlardı. O dönemde 2 tane ürün aldım. Onları göstereceğim size. Bir tanesi bu mum. Royal Mum diye bir firmaydı. Firması Royal Mum'dan aldım. Çok güzel paketlenip gelmişti. Mumun kutusu bu şekilde. Işık güzel değil ya. Şöyle yapsam böyle birazcık daha iyi gibi. Kutu bu şekildeydi. Bunun içinde mum var. Şöyle. Bunu aslında başkası için almıştık ama daha sonradan bana <laughs> hediye ettiler. O nedenle bunu da çeyizime koydum. Çok güzel kokuyor. Bayağı da büyük ve çok hızlı geldi. Kargo, yani siparişi verdikten bir gün sonra elimdeydi ürün. Scented Candle diye geçiyor. Soft Love. Bunun da linkini bırakırım. Trendyol'dan almıştım bunu. Bir de Instagram, ay konuşamadım. Instagram'da sizin için bir paylaşım yapmıştım takipçilerim için. Karaca'dan aldığım battaniyeyi göstermiştim. O geldi, açmadım hala. Video açar, işte video çekerken açayım beraber görelim istedim. Ya umarım gördüğüm gibidir. Başka rengini, işte geçen videoda gittiğimde Karaca'ya başka renklerini görmüştüm. Bu rengi yoktu. Bunu da neden Karaca'nın kendi mağazasına gitmişken oradan almadığımı söyleyeyim size. Aslında indirimin aynısı orada da vardı. Ama benim Trendyol'da bir indirim kuponum vardı. Dedim ki onu kullanarak alayım. Çok daha uyguna gelir öyle. Ben mavi aşığıyım. Belki söylemişimdir. Açtım. Buyurun. Ben bunu çift kişilik almıştım. İşte ikimiz beraber kullanırız diye. Güzel ya. Çok güzel.
Rengini sanki ben bir tık daha koyu gibi, laciverte yakın gibi hayal etmiştim ama değilmiş. Şöyle, bunu hiç açmayı düşünmüyorum. Sağlamdır zaten, hani içerisinde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Böyle paketiyle birlikte kalsın. İnşallah eve taşınınca açarım. Bunlarla ilgili tek sıkıntı şu. Trendyol'dan alırken işte okudum. Biraz pamukçuk yapıyormuş kıyafetleri falan. Öyle bir şikayet gelmişti. Yani yazmışlardı. Ama şöyle düşündüm. Hani bir iki kez yıkandıktan sonra o fazla tüyler zaten gider. Bir daha bir sıkıntı yaratmaz. Umarım da düşündüğüm gibi olur. Çünkü çok kullanırım diye düşünüyorum evde. Şimdi gelelim hediyelerim. Eskiden bana arkadaşlarım hediye ettikleri ürünlere. Bu Karaca'nın ikili fincan setiydi. Bunu geçen yıl lisedeki arkadaşlarım bana şey yapmışlardı, hediye etmişlerdi. Böyle. Aynısından iki tane var. Seramik galiba bunlar. Seramik olması lazım. Bu şekilde deseni de. Benim maviyi çok sevdiğimi bildikleri için böyle bir hediye almak istemişlerdi. Ya geçen yıl kardeşim bana sürpriz piknik yapmıştı. Oraya gelen işte bunun haricinde başka bir hediye daha aldılar ama bunu da işte elleri boş gelmesin diye pikniğe gelirken almışlardı sağ olsunlar. Bu böyle. Bunun adı Luisa diye geçiyor. Şöyle. Karaca Porto 2 kişilik çay fincanı. Bunu da linkini bulup eklerim. Eğer hala satıştaysa şey yaparız. Beğenen varsa bir inceleyebilir. Benim Erasmus'taki arkadaşlarımdan gelen bir hediye vardı. Şöyle Keramika'nın pasta tabak seti. Benim bir yerde makasım vardı. Onu arıyordum. Keramika'nın ben pasta tabağı seti alayım diye düşünüyordum zaten. Onlar da bana sordular ne istiyorsun falan diye. Dedim böyle bir şey olabilir yani, pasta tabağı seti alabilirsiniz. Sağ olsunlar onlar da bana 6 kişilik pasta tabağı seti almışlardı Keramika'dan. Ve çok renkli renkli değil, soft renklerde çiçekli. Belki görmüşsünüzdür, birçok kişi de almıştır. Çünkü çok fazla tercih edilen bir ürün diye düşünüyorum. Hemen açalım.
Evet. Bakın. Nasıl? Hepsi birbirinden farklı bu arada. Yani hiçbiri birbirinin aynısı değil. Hepsini tek tek göstereyim size. Altılı böyle ya takımın kendi özelliğinde var bu arada. Şey değil hani onlar tek tek seçmemişler zaten. Ayrı ayrı bir takım. Bu da üçüncüsü. Böyle bir tane var. Bir tane böyle var. Bir tane de böyle var. Şey olarak model olarak aslında kullanılan desenler olarak hepsi birbirine benziyor. Ama hiç ya tam olarak birbirinin aynısı değiller. Mesela bununla bu birbirine çok yakın ama aynı değiller dediğim gibi. Bu da bu şekildeydi. Onları da almış olayım burada. Hepsine tekrardan çok teşekkür ederim. Öpüyorum hepsini. Uzun süredir görmedim onları. Arkadaşlar, o gruptaki arkadaşlarımdan bir tanesinin düğünü olacaktı. Bu pandemi nedeniyle devamlı ertelendi, devamlı ertelendi. Bir türlü görüşemedik. Başka bir tanesi evlendi. O da kahvaltıya çağırmıştı bizi. Gittik beraber bir kahvaltı yaptık. Yeni gelin kahvaltısı. Böyle bir yandan da topluyorum ki biraz köpükleri vardı etrafında. Şey olmasın. Bir daha etrafı batırmak istemiyorum. Çünkü onları ben <laughs> temizleyeceğim sonunda. Batırma. Ay. Evet bakın. Batırmadım dedim. Batırmışım. Saçımda var. Neyse kutunun içine atıyorum. <laughs> Bunlar da bu şekildeydi. Çok eskiden olan var demiştim ya. O da bu. Belki arkadaşım bunu hediye ettiğini bile hatırlamıyordur bana ama <laughs> benim çeyizimde duruyor hala. 4 parçalı meyve suyu seti. Şu şekilde. Hepsi birbirinden farklı renklerde. 2 tane sarı. 2 tane de pembe. Şöyle de pipetleri var. 4 tane. Daha böyle tek kullanımlık değil de daha sertler. Bunları hiç açmadım bile. Açmayı da düşünmüyorum şimdilik.
Şöyle içerisine işte meyve suyudur, detoks suyu olabilir. <laughs> Smoothie vesaire yapıp kullanabilirim ilerleyen zamanlarda. Bir de son bir tane daha hediye gelen bir ürün vardı. Onu göstereyim size. Bunu da bana kardeşim almıştı sağ olsun. Geçen yıl getirdiği verilen hediyelerden bir tanesi bu da. Ben işte biliyorsunuz artık siyahlı işte rose gold'lu seri yaptığım için kardeşim yani bayağıdır da şey yapıyordum, baharat takımı bakıyordum. O da hani lazımlı bir şey alayım ki kalsın kenarda, ileride de kullansın diye düşünmüş sağ olsun. Bana baharat seti almış. Hemen gösteriyorum. Schafer'ın ürünü bu. Bakayım. Bakayım. Bunu Schafer'ın kendi mağazasından almamış. Nereden aldığını bana da söylemedi bu arada ama ben buna benzer ürünleri bulup koyarım linke, aşağıya linklerim. Şu şekilde. Bundan iki tane var. Böyle tuzlu karabiberlik falan olarak, yani pardon, yağlık bu. Şöyle. Yağlık sirkelik. Büyük ihtimalle biz sirkeyi çok fazla kullanmıyoruz evde. Erkek arkadaşım da pek sevmiyor. O yüzden belki bir tanesine nar ekşisi koyarım. Bir tanesine zeytinyağı koyarım. O şekilde kullanırım. Bir tane daha var. Yine aynısından. O da böyle. Bundan 3 tane, bir tanesine de işte başka bir şey artık. Evin içinde kullanırken şey olacak. Yerleşirken anca anlayacağız ne lazımlı, neyi nereye koymak gerekiyor. Şöyle yine aynısından olduğu için göstermeyeceğim bir tanesini açıp. İki tane küçük, bir tane de şöyle büyük var. Buna büyük ihtimalle işte büyük olanına çay koyarım. Çay karıştırıp koyarım. Bir tanesine şeker ya da tuz koyarım. Diğerine de Türk kahvesi koyarım diye düşünüyorum şimdilik. Çünkü izlediğim videolarda genellikle o şekilde yapıyorlar. İşte tezgah üstüne öyle koyuyorlar.
Kahve köşesi yapmayı da belki düşünürüm. Hani kahve köşesi yaparsam o zaman buna kahve koymam herhalde. Başka bir şey koyarım. Tuz, şeker, çay mesela. O tarz bir şey olabilir. Şöyle bu Schafer ürünlerinde şöyle vakumlama şeyi var. Mesela bunu bastırdığım zaman rahatça açılıyor. Ama kapattığım zaman açılmıyor. O güzel, hava almadığı için de geç bozulur. Bir tane de böyle dönerli baharat seti. Bunu da hemen açıp göstereyim size. Ses için kusura bakmayın. Bu şekilde altı dönüyor. Dönmesi güzel bence. Şöyle işte dar ağzı var. Daha geniş ağzı olanı var. Bir tane de böyle full açık var. Buna da en fazla kullandığımız baharatları koyarım. İşte yemek masasına konulabilecek şeyleri. Tuz, karabiber, pul biber, işte kırmızı toz biber belki. Böyle. Sakarlık. Sakarlık değil aslında. Kendim ettim, kendim buldum resmen. Ne işin var onu <laughs> öyle döndürürsün. Bu şekilde bana gelen hediyeler bunlardı. Çok fazla uzatmadan bu videoyu kapatmak istiyorum burada. Bu hediyeleri alan herkese tekrardan teşekkür ederim. Beni düşündükleri için. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.